Dolayısıyla küçük orta sanayisiyle, işletmeleriyle üreten bir ülke Türkiye. Bunun yanına siz düşünebiliyor musunuz? Petrolü koyduğumuzda, doğalgazı kendisi üreten, madenlerini üreten bir Türkiye'yi koyduğumuzda Allah'ın izniyle Türkiye, işte bu Türkiye yüzyılında çok daha büyük bir ülke olacak, çok daha güçlü bir ülke olacak ve tüm dünyada inşallah mazlumların sesi ve kimsesi olmaya devam edecek. Onun için bugün sevinçliyiz, heyecanımız var. Bu danışma kurulu toplantısı bizim için tabii çok özel oldu. Bir müjdeyi milletimizle ve sizlerle burada ilk kez paylaşmış olduk. Sakarya gaz sahasında yaptığımız şu andaki faaliyetler birinci fazını tamamladık. İnşallah ikinci faz ve üçüncü faz iki bin yirmi sekize kadar hedefimiz Türkiye'deki konutlarımızın inşallah tamamını ama tamamını olmazsa da büyük bir kısmını kendi doğalgazımızla karşılayabilmek. Elbette sanayimizin ihtiyacı, ticarethanelerin ihtiyacı da var. Onun için aramaya hem Türkiye'de hem Karadeniz'de hem Akdeniz'de ama inşallah farklı coğrafyalarda da Somali'de, Libya'da, Irak'ta, dünyanın her yerinde, Pakistan'da aramaya bıkmadan, usanmadan, ısrarla, inançla devam edeceğiz. Ben inanıyorum ki sizlerin hayır dualarıyla, milletimizin bize olan teveccühüyle biz inşallah burada çok daha büyük yeni müjdeleri de sizlerle, milletimizle paylaşacağız. Tabii bu bütün milletimize verdiğimiz bir müjde. Ama buraya kadar gelmişken değerli başkanımız, tabii bu toplantı öncesinde yaptığımız istişarelerde de dedik ki madem doğalgaz keşfettik, Bartın'da hala doğalgazın gitmediği Abdipaşa var, bir de Kumluca var, değil mi? O zaman inşallah buralara da bu sene içerisinde, iki bin yirmi beş yılı içerisinde doğalgazı götüreceğiz dedik. Bunu da sizlerle bu vesileyle paylaşalım istiyorum. Bugünün hatırasına, bugünün özel olmasından kaynaklanan bir özel müjdeyi Bartın'da siz değerli kardeşlerimle paylaşalım. Bunu da, bu hizmeti de inşallah oradaki kardeşlerimize sunmuş olalım. Ben Kurucaşile programımızda var ama özellikle bu iki ilçeyi bu seneye yetiştireceğiz diyorum. Kurucaşile'yi de inşallah planlamamıza alalım. Evet. Başkan şimdi sen. Evet. İnşallah doğalgazsız hiçbir yer bırakmayacağız. Ama bu doğalgazı Evet. Evet. Şimdi köylere de doğalgaz lazım elbette. Çünkü köylerden nüfus o tarafa gidiyor. Dolayısıyla nüfusun köylerde olması için köylerdeki vatandaşlarımızın daha rahat bu konforlu yakıta erişmesi elbette ki bizim hedefimiz. Sayın Cumhurbaşkanımızın söylediğini söyledim. Ta iki bin ikide söyledi. Türkiye'de bütün hanelere doğalgazı götüreceğiz. Yani köy, şehir, ilçe bakmaksızın, ama bu bir imkan meselesi, bu bir çalışma meselesi inşallah.
Bir de şunu istiyorum. Bartın'a niçin treni getirmiyorsunuz?
Evet, onu da inşallah Ulaştırma Bakanımıza söyleyelim. Değerli kardeşlerim, bu toplantı vesilesiyle tabii şunu da ifade etmem lazım. Doğalgaz müjdesi olunca hep doğalgaz, petrolden bahsettik. Bartın bizim için enerjide önemli bir yer. Zira bizim Türkiye Taş Kömürü Kurumumuz, T T K, Amasra işletmemiz bizler için önemli. Yıllardır Türkiye'nin enerjisine enerji katan, Türkiye'nin yerli kömürümüz bizim için bulduğumuz doğalgaz kadar kıymetli. Çünkü orada da biz hala kömür ithal ediyoruz. Keşke üretimimiz daha fazla olsa ve kömür ithalatımızı bu şekilde sınırlasak veya bitirsek. Hedefimiz budur. Onun için bizim buradaki çok kaliteli, kalorisi yüksek kömürü de mutlaka çıkarmamız lazım. Elbette madenlerimizde, kömürün dışında diğer madenlerimizi de ekonomimize katmak istiyoruz. Maden demek istihdam demek, madenci demek, etrafında büyük bir ekosistem demek. Bunun için tabii şunu söylüyoruz. Madenlerde bizim önceliğimiz önce insan, önce iş sağlığı ve güvenliği. Burada hepimizin yüreklerini yakan bir hadise yaşadık. Elbette ki o şehitlerimizi bu program vesilesiyle bir kez daha rahmetle anmak istiyorum. Cenab-ı Hak onların mekanlarını cennet eylesin, makamları âli olsun. Bütün ailelerine, bütün milletimize, Bartın'a tekrar başsağlığı diliyorum. Onun için diyoruz ki biz iş sağlığı ve güvenliğinden asla taviz vermeden herhangi bir şekilde hiçbir madencimizin, yani burada çalışanlar Türkiye'nin her yerindeki yüz elli bin madencimizin hiçbirinin kılına halel gelmeden bu çalışmaları yapmamız lazım. Önce insan, elbette sonra çevre. Çevreye zarar vermeden, çevreye rağmen değil, çevreyi tahrip ederek, yok ederek değil, çevreyle birlikte çevreci bir madencilik anlayışına ve ondan sonra da diyoruz ki katma değerli madencilik, yani ara ürünü, uç ürünü ürettiğimiz, öyle ham maddeyi olduğu gibi yurt dışına ihraç ettiğimiz bir madencilik değil. Dolayısıyla inşallah bu şekilde Türkiye madenlerini kullanan, Şimdi biliyorsunuz Akkuyu'da nükleeri yapıyoruz. Nükleer enerjiye sahip o üst seviyedeki ülkeler liginde olan bir Türkiye hedefliyoruz. Yenilenebilir enerjiyi, rüzgarı, doğalgazı, jeotermali, biyokütlesini kullanan, doğalgaz ve petrolünü kendisi üreten hem Türkiye'de hem dışarıda bu anlamda enerjide bağımsız, ekonomide bağımsız, çok güçlü bir Türkiye hedefiyle ben inanıyorum ki yolumuza yürüyoruz. Bunun için ihtiyacımız olan şey bizlere düşen ancak çalışmak, ancak çalışmak, ancak gayret etmek. Sizlere düşen, sizlerden istirhamımız da şu. Tanıtım Medya Başkanımız burada ifade etti. İki şey için yaptıklarımızın bilinmesi önemli. Bir, bizim aman efendim bakan ne kadar iyi iş yapmış için değil. Ama bu işin arkasında on binlerce, yüz binlerce emekçi var, çalışan var değerli kardeşlerim. İfade ettim, madenlerimizde yüz elli bin insan çalışıyor. T T K'ya geçtiğimiz sene iki bin yirmi üç yılında biliyorsunuz iki bin tane yeni çalışma arkadaşımız, madenci kardeşimiz katıldı. İnşallah yeni bir planlama içerisindeyiz. Belki yeni çalışma arkadaşları T T K'nın bünyesine inşallah bu anlamda Bartın'a da katmış olacağız. Şimdi büyük bir enerji ve maden emekçisi var arkamızda. Bu yapılanların bilinmesi ve bunlar hakikaten çok kolay olmuyor. Dün ben o gemiye gittiğimde gencecik pırıl pırıl çocuklar, mühendislerimiz, teknisyenlerimiz, sondörlerimiz orada ailelerinden uzakta denizin ortasında yedi yirmi dört o gazı keşfetmek için çalışıyorlardı. Bu yaptıklarımızın bilinmesi değerli başkanım, kıymetli dava ve yol arkadaşlarım, onlar için önemli. O sahada çalışan, emek veren insanların emeklerine saygı için önemli. Onun için bunları sizlerin bilmesi lazım ve sizlerin bunlara sahip olma, sahip çıkması lazım. İkinci sebebi şu, onun için bunu iyi anlatmamız, herkese duyurmamız lazım. Sizlerin öncelikle bilmesi lazım. İkinci sebep de şu, muhalefet Türkiye'yi adeta battı, mahvoldu, bitti. Böyle sürekli bir karamsarlık, sürekli bir ümitsizlik, onların hep böyle olumsuz, olumsuz, negatif bir enerji vererek Türkiye adeta insanımızın moralini bozmaya, motivasyonumuzu bozmaya, ümitlerini yok etmeye çalışıyorlar. Dolayısıyla bu yapılan güzel işleri bilmemiz ve insanlara anlatmamız bu açıdan da önemli. Biz ümit var olacağız. Biz inanacağız. Biz güçlü bir ülkeyiz ve seksen altı milyonuyla kardeş olduğumuz zaman, terörsüz bir Türkiye olduğu zaman Allah'ın izniyle bizim önümüzde hiçbir güç duramayacak. Onun için Sizlerden istirhamım, bu yapılanları takip edin, görün, bilin, çevrenizde herkesle paylaşın. Bu şekilde inanıyorum ki biz çok daha güçlü bir şekilde ileriye doğru yürüyeceğiz. Sizlerin ekonomik anlamdaki yaşadığımız bu sıkıntıları da, emeklimizin, dar gelirlimizin sıkıntılarını da inşallah çok kısa bir sürede aşmış olacağız. Biz bu süre içerisinde konuşmamın başında da ifade ettiğim gibi enerjide, özellikle elektrikte ve doğalgazda sizlere, hane halkımıza destek olmaya devam edeceğiz. Ama bir şeyi yapacağız, onu bilmenizi istiyorum. Şimdi biz özellikle pandemiden sonra hiç ayırt etmeden, yani efendim durumu iyi olana da durumu zor durumda olana da ayırt etmeden bu elektrik ve doğalgaz teşviklerini verdik. Yani faturasının yüzde ellisini altmışını devlet ödedi. Biz şunu diyoruz. Biz artık bu desteklerimizi dar gelirliye, o on dört bin beş yüz lira alan, on yedi bin lira alan, yirmi bin lira alan emeklimize, sabit gelirliye, asgari ücretle çalışan, gerçekten ihtiyaç sahibi olan vatandaşlarımıza verelim. Onlara daha çok verelim ama ihtiyacı olmayan, efendim İstanbul'da yalıda oturan, hala onun biz elektrik faturasını, doğalgaz faturasını ödemeyelim. Dolayısıyla biz bu yeni destek sistemiyle beraber inşallah sizleri desteklemeye devam edeceğiz. Bir nebze olsun mali anlamda sizleri güçlendirmeye bu şekilde en azından enerji alanında devam edeceğiz.
Aldık burada bugün kıymetli bakanımıza Bartın'ımızın sevgi alkışı gelsin efendim. Bir